Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün sizlere Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin kim olduğunu ve kabrini ziyarete gelenlere hangi duasının bulunduğundan bahsedeceğim. Fadlullah bin Mahmud'un oğlu olan Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri 1541 yılında Koçhisar'da doğmuş, çocukluğu Sivrihisar'da geçmiştir. O, bir asra yakın ömür sürmüş ve 8 padişah devrini idrak etmiş bir gönül sultanıdır. Asrında gerek eserleri, gerekse sohbet, irşat, vaaz ve nasihatleri ile ümmet için bir feyiz kaynağı olmuştur. Osmanlı devri İstanbul velilerinin büyüklerindendir. Asıl adı Mahmud'dur. Hüdayi ismi ve Aziz sıfatı kendisine sonradan verilmiştir. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin neslinden olup seyyiddir. Bunu ilahilerinin birinde Ceddim ü pirim sultan sensin ya Resulallah diyerek kendisi de ifade eder. Hüdayi Hazretleri talebelik yıllarında ciddi bir ilim tahsili yanında tasavvufi bir alaka ile gönül alemini de az çok yoğurmuştu. Gayret ve çalışkanlığı sebebiyle de medresede kendisiyle hususi bir şekilde ilgilenen hocası Nazırzade'nin muidi olmuştu. Sonraki yıllarda hocası Nazırzade ile birlikte muhtelif kadılık vazifelerinde bulundu. Son olarak da Bursa'ya tayin edildiler. Hocası başkadı, kendisi de Ferhadiye Medresesi'nde müderrisliğin yanında Camii Atik Mahkemesi'nde kadı naib oldu. Hüdayi Hazretleri, Üstadı Üftade'nin vefatından sonra Şeyhülislam Hoca Saadettin Efendi'nin delaletiyle İstanbul'a yerleşti. Onun Üsküdar'da kurduğu dergah, kısa zamanda her tabakadan insana hitap eden maneviyat ve irfan mektebi haline geldi. Cihan sultanlarının teveccüh ve alakasını celbetti. Onları da dergahın dervişleri arasına kattı. Hususiyle 3. Murat Han, 1. Ahmet Han, 2. Genç Osman Han ve 4. Murat Han, Hüdayi Hazretleri'nin yakın irşadına mazhar oldular. Hüdayi Hazretleri bunlardan 4. Murat Han'ın kılıç kuşanma merasiminde bizzat bulunmuş ve adet olduğu üzere Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri'nin türbe-i saadetlerinde Hazreti Ömer'in kılıcını yeni padişaha bizzat kuşandırmıştır.
Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri 1628 yılında vefat etmiştir. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin türbesi Üsküdar'daki dergahındadır. Aşıkları onu ziyaret etmekte, feyz ve bereketlerinden istifade etmektedirler. Aziz Mahmud Hüdayi Vakfı bugün dergahta hizmet vermektedir. Kıymetli kardeşlerim, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin kabrini ziyarete gelenler için duası vardır ki bu duası şöyledir. Ya Rabbi, kıyamete kadar bizim yolumuzda bulunanlar, bizi sevenler ve ömründe bir kere türbemize gelip ruhumuza Fatiha okuyanlar bizimdir. Bize mensup olanlar denizde boğulmasınlar. Ahir ömürlerinde fakirlik görmesinler. İmanlarını kurtarmadıkça ölmesinler. Öleceklerini bilsinler ve haber versinler. Ve de ölümleri denizde boğularak olmasın. Evet kıymetli kardeşlerim, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin kıymeti çoktur. Mutlaka İstanbul'a geldiğimizde ya da İstanbul'da oturuyorsanız mutlaka Üsküdar'daki kabri şeriflerini ziyaret edelim. Ve bir Fatiha okuyalım. Başında Kur'an-ı Kerim okuyalım. Bu şekilde faziletinden faydalanalım kıymetli kardeşlerim. Videomu izlediğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak ve videomu paylaşarak daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Hepinizi Allah-u Teala'ya emanet ediyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.